Hasan Bey.
Ve herkes konuştu, istediği sürede konuştu. Sonra genel kurula indi. Genel kurulda da bu süreç içerisinde iktidar partisi olarak bir çağrı yaptık. Dedik ki gelin herkes katkı versin, milletin anayasası olsun dedik. Bu çağrıya bir tek Milliyetçi Hareket Partisi olumlu cevap verdi. Onun dışında daha o başından hayırla karşılaştık. Milliyetçi Hareket Partisi bu işin evet bir milletin önünün açma davası olduğunu söyledi. Bizim değiştirmek istediğimiz anayasa sizlerin de bildiğiniz gibi 1980 darbesinin arkasından 1982 yılında darbecilerin ve o vesayet zihniyetinin yaptığı bir anayasaydı. Hala 30 yılı aşkın bir süredir o anayasayla, o anayasanın bize getirdiği sıkıntılarla idare etmeye sürdürüyoruz. Onlardan bir tanesi de yine Cumhurbaşkanlığı seçiminde gördüğümüz 367 garabetiydi. 18 madde olarak 16 Nisan günü milletimize soruluyor. Evet, bu anayasa, bu üzerimizde dar gelen bu gömleği biz çıkarmak istiyoruz. Daha özgür, daha kurumsal, daha ileri bir demokrasi için Türkiye'nin önünün açılması lazım. Daha güçlü bir Türkiye diyoruz. Daha sesi daha gür çıkan bir Türkiye diyoruz. Bunun için de ülkemizde tehdit oluşturmuş olan tek bayrak, tek vatan, tek millet, istiklalimiz ve istikbalimize tehdit oluşturacak bütün tehditlerin de önünü kapatmak için bu anayasa değişikliğine biz iktidar partisi olarak evet diyoruz.
İstişareler, Zülkarneyn Vardar hocamız kendisi bir yine Islamic School kurucusudur.
Yurt dışında faaliyet gösteren işte Yurt Dışı Türkler var, Yunus Emre var, Diyanet var, şimdi Maarif Vakfı var. Bunlar arasında gerçekten hem kaynak hem personel israfının engellenmesi temel çok ciddi eşgüdüm gerekiyor.
Özel okul dedi. Yani İmam Hatip okulu olsun gibi bir algı oluşmasın diye.
Herhangi bir zorluk veya bir problemle karşılaşmadık. Bu ne Amerikan hükümetinden ne de bir başka gruplardan. Dolayısıyla programlarımızı zaten vatandaşlarımızla bir araya gelme, sohbet etme, hemhal olma. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini anlatmak için geldik buraya. Çünkü vatandaşlarımız oy kullanacaklar. Biliyorsunuz 16 Nisan'da referandum var. Bu referandumda Neye oy kullanacaklarını bilmeleri gerekiyor. Detaylarını konuştuk. Kafalarındaki sorulara cevap verdik. Bu manada karşılıklı bir sohbet şeklinde çok verimli geçti. Öncelikle bunu kabul edilemez buluyorum ve Hollanda devletini ve bunu yapanları şiddetle kınıyorum. Özgür bir dünyada ifade özgürlüğü en temel haklardan bir tanesidir. Kaldı ki Avrupa'da yaşayan bizim soydaşlarımız, vatandaşlarımız var. Onlar da oy kullanacaklar. Oraya gidiş nedeni Sayın Bakanlarımızın vatandaşlarımızı bilgilendirmek. Sadece ve sadece vatandaşlarımızı bilgilendirmek. Bu amaçla üstelik bu vatandaşlarımız bizim kendi ülkemizde oylarını kullanacaklar. Bu tamamen ifade özgürlüğü çerçevesinde olan bir haktır. Bu hakkın kullanılmasının engellenmesi kabul edilemez bir şey. Kesinlikle şiddetle kınıyorum. Doğru, çok yakinen takip ediyorlar. Bu sorular da ben açıkçası çok mutlu oldum öyle detaylı bir şekilde sorulmuş olmasından da. Soru sormak demek daha fazla anlamak demek. Soru sormak demek daha fazla öğrenmek demek. Soru sormak demek o konuya hakim olmak demek. Bundan daha tabii bir şey olamaz ve toplantının sonucunda karşılıklı olarak birçok şeyler kafamızda daha aydınlanmış oldu. Hatta bazı toplantılarımızı konsolosluklarımızda da yaptık. Seçim süreciyle ilgili vatandaşlarımızın soruları var. Oy verme günleri, oy verme zamanları, seçim sandığı güvenliği, onunla ilgili süreçle ilgili sorular. Sayın Başkonsoloslarımız da bu konuda bilgilendirme yaptı. Bence o manada da yani oy verme gibi bir demokratik
alaturkaonline.com, the first Turkish e-newspaper in the US. Alaturka.